Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir video çekiyoruz ve bu video sürpriz arkadaşlar. Sürpriz geldi. Yani anlık çekmek istediğim bir video oldu. Bir abonem bana Vita'sını yolladı ve şaşıracaksınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Türkiye'de pek görmedim bu konsolu inceleyeni ama umarım vardır. Onu da izlersiniz. Ben de çekmek istedim. Bununla birlikte Call of Duty Black Ops'un gameplay'ini çekeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ben çok heyecanlıyım bu videoyu çekeceğim için. Bir bakalım, açalım, hem cihazı inceleyelim hem de bir gameplay yapalım. Videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kılıfı açıyorum şu anda. Gerçekten çok güzel bir cihaz. Yani ben görünce bayağı mutlu oldum. Sizin de mutlu olacağınızı düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. Şöyle ilk görünüşte pek bir şey yok aslında. Normal Vita. Ama bu Vita normal bir Vita değil arkadaşlar. Şöyle hemen çıkarayım. Gördüğünüz gibi cihaz aşırı temiz. Şöyle bir durum fark ettim ama vidayı herhalde tek bir vidayı açmaya çalışmışlar. Oradan bir içim yandı yani, ona bir üzüldüm biraz. Onun dışında her şey sıfır arkadaşlar. Jelatini üzerinde bir Call of Duty Edition elimizde, bunu inceleyeceğiz, bakacağız ve Call of Duty Black Ops'un gameplay'ini yapacağız arkadaşlar. Şöyle çok heyecanlıyım tabi bu Vita elimdeyken. Hani ilk defa böyle bir Vita elime geçiyor. Gerçekten çok güzel bir Vita. Gerçekten Special Edition olduğu için bu makineye bildiğiniz oyun makinesi yapmak istiyorum falan dedi. Abi o şekilde yaparsanız çok sevinirim falan dedi. Bakalım öyle olacak mı? Cihazın işi bittiğinde yine bir ön gösterim, küçük bir video çekeceğim. Onu da söyleyeyim. Tam bir oyun canavarı olmuş mu olmamış mı onu da göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Sizin için heveslendim açıkçası bu kadar. Çok güzel bir cihaz olduğunu söyleyeyim tekrardan. Şöyle bir yakından bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir alan var. Bence gayet güzel. Zaten Special Edition olmasının tek özelliği de bu herhalde anladığım kadarıyla. Şöyle bir açalım hemen cihazımızı. Bu da dönmüş.
Hemen kartımızı takalım. Şöyle içinden kart da çıktı. İyi ki göndermiş. Güzel bir gameplay olacak. Şüphesiz. Hemen şöyle açıyorum, içerisine koyuyorum kartı. Ucuz olsaydı ben de bir Special Edition alırdım ama maalesef ki biliyorsunuz fiyatları. Ekran canlılığı bayağı iyi. Ben şundan da şöyle bir durum da yapacağım. Hani onu da söyleyeyim. Bu arada şöyle bir ekran parlaklığını falan tam açayım. Tam açık değilmiş. Onu da söyleyeyim. Yani biliyorsunuz zaten bu cihazı. Bu bir FAT kasa arkadaşlar. FAT kasanın ekranı bayağı canlı oluyor. OLED ekran olduğu için. Şimdi bunda bir gameplay yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Şu an oyunu yüklüyor. Tuşlar bile sıfır yani. Şöyle bastığım zaman o hissiyat ve o hissiyatı verdiğinden şüpheniz olmasın. Ve bildiğiniz sıfır bir kutu işte. Öyle söyleyeyim. İnternete bağlı diyor ama biz sadece bir ön gösterim, bir gameplay yapacağız. Multiplayer'ı da merak ediyorum bu arada. Onu da deneyeceğim ama şimdi değil. Şu an internete bağlı olmadığı için bu şekilde hata verecek. Zaten tahmin ettiğiniz üzere. Biz önce bir hikaye modunda bir bakalım. Ne var ne yok. Sesini de açayım şöyle. A, V, L, S. Şu cihazın hala aktif olduğunu düşünseniz arkadaşlar. Gerçekten muazzam olurdu. Tuşlar da sıfır mı nedir anlamadım tam ama şöyle bir bakalım. Dur vurma.
Buradan bir malzeme, silah falan bir şey alamıyordum ya. Dayı ne yapıyorsun? Bunu şey diyor zaten arka planda. Bunu bıçakla şey yapacaksın diyor zaten de. Ben duymadım orayı. Tamam, aldım. Lan oğlum bak. Rifle. Neyse arkadaşlar, yani güzel bir gameplay zaten, onu güzel bir oyun yani, öyle söyleyeyim. Eğlenceli bir oyun. Bu şekilde bir cihazdan böyle bir performans alabileceğiniz bir oyun almak bayağı iyi bir iş şey yani. Çok mutlu edici bir şey. Gerçekten güzel. Niye sıfır abi? Niye sıfır yıldız? Aa, replay diyor. Niye? Yo, böyle bir şey olmaz. Aa, neyse, bir farklı bir bölüme mi geçsek? Şu bölümü bir oynayacağım. Atla. Bakalım bu bölüm nasıl bir bölümmüş. Kupa kazandı. Kapıyı kıracaklar lan. Kapıyı kıracaklar. Bak. Oğlum içeride insan var mı yok mu diye bir bak lan bomba atmadan. Bunu hak ettin. Hak ettin ya. Kusura bakma. Lan lan oğlum. Şu AK'yi alayım. Lazım olabilir. Aslında daha güzel silahlar varmış. Şu nasıl bir silah? Şu. Bizim silah bu. Sen geber.
Çok güzel silahlar var bunların aslında ama. İşte biz silahımızla devam edelim. Gel. Az kalsın ölüyorduk ha. Buradan çıkmadan biri var mı bakmak lazım. Bir bomba atalım şöyle. Kaç kaç kaç. Oğlum bombayı yanlış yere attın. Bize dürbünlü silah lazım. O görmediğim adam nereden sıkıyor? Biraz iyileşmem lazım. Sıra bende. Sahne bizim. Sahneyi bize bırakacağınız abiler. Birader. Yapmayın bak. Hop. Yeminimi bozdurmayın. Ölmedi lan adam. Ölmüyor lan. Ölmüyor musun? Al. Git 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 silahını al. Kareye bas. Abi oyun bayağı akıcı ve güzel. Şu gevşeyi de öldüreyim. Sahneyi bize bırakmıyor ki abi. Bu silah kaç mermi alıyormuş? Bize bu silah da iyi gider. Oyun güzel. Yavşak. Bombayı bitirmeseydim iyiydi. Bak bak nereden sıkıyorsun ya sen? Gerçekten insana bak. Şuna bak nereye saklanmış.
Oo. O tuzak. Abi mermim bitti. Arkadaşlar bence yeter. Çok güzel bir gameplay oldu bence. Oyunu bayağı beğendim. Oynadım şu an sizin için biraz. Başa aldı. Ben oyunu çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Düşüncelerinizi yazın. Gameplay videoları da çekmek istiyorum arkadaşlar. Sürekli hackleme vesaire çekiyorum ama şimdi ben genelde Vita ile ilgili işlemler yapıyorum. Ama şu demek değil ki ben farklı cihazlardan işlem yapmayacağım. PlayStation 4'e yeni oyun geldiği zaman onun da gameplay'ini yapacağım. Yeni bir yani beklediğim oyunlar daha doğrusu. Şu anda Plus'la ilgili yorumlamalar falan gibisinden bir projem var. Umarım yani istediğim gibi gider. Şu anda da gameplay videom ilk yani gameplay videom oldu. Bir deneme amaçlı çektim şu an bunu. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.